Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle toplama ve çıkarma işlemlerinde tahmin konusunu işleyeceğiz. Nedir bu tahmin? Önce bunun üzerine biraz sohbet edelim. Şimdi biz işlem yaparken, basit toplama, çıkarma gibi işlemleri yaparken her zaman hesap makinesi kullanamayız. Her zaman cep telefonumuz yanımızda olmayabilir ki gerek de yok zaten. Sizler ne kadar işlemleri zihinden yapmaya alışırsanız beyniniz o kadar çalışacak ve gelişecektir. Ama ne kadar işlemleri hesap makinesine ya da aletlere yaptırırsanız e, bu sizi tembelliğe sevk, sevk edecektir. O yüzden mümkün olduğu kadar işlemleri zihinden yapmaya çalışın. Kapasitenizi genişletmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi bunu neye benzetebiliriz? Diyelim ki bir mağazaya gittiniz ve alışveriş yaptınız. Aldığınız ürünlerin toplam ne kadar tutacağını kafadan bir hesaplamak istersiniz. Kasaya gittiğinizde acaba param yetecek mi, yetmeyecek mi? Bunu üç aşağı beş yukarı diyoruz ya hani halk dilinde. E, tutacak hesaba yakın bir değer bulmaya çalışırsınız. İşte biz buna tahmin diyoruz. Bize sorularda genelde nasıl tahmin yapacağımızı söylüyorlar arkadaşlar. Biz burada yuvarlamayı kullanacağız. Bir önceki derste öğrendiğimiz. Ya onluğa yuvarlayarak tahminde bulunmaya çalışacağız ya da yüzlüğe. Daha çok bu ikisini kullanıyoruz. Ee, mesela şu örneğimizi bakın inceleyelim. Her iki türlü de yuvarlama yapacağım sizlere. Burada yüzlüğe yuvarlama demiş ama bakın üç yüz kırk iki ile beş yüz seksen altıyı toplamak istediğimizde biz bunu zihinden toplamamız biraz zor. Ama ne yapıyoruz? Yaklaşık bir değer bulmaya çalışıyoruz. üç aşağı beş yukarı bir değer bulmaya çalışıyoruz. Bize bu işlemin sonucunu en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin etmemiz isteniyor. Yapacağımız şu. Arkadaşlar her iki sayıyı da yüzlüğe dediği için yüzlüğe yuvarlayacağız. Bir önceki dersimizde görmüştük. üç yüz kırk iki en yakın yüzlüğe yuvarlandığında üç yüz olur arkadaşlar. üç yüz ile dört yüz arasında. Eğer yuvarlamada sıkıntı yaşıyorsanız bir önceki videoyu lütfen izleyin. Orada yuvarlamayı detaylı bir şekilde anlattım. beş yüz seksen altı da en yakın yüzlüğe yuvarlandığında altı yüz olacaktır. İşte siz yuvarlak iki sayıyı artık toplamanız daha kolaydır. Bakın üç yüz kırk iki ile beş yüz seksen altıyı toplamak mı kafadan daha kolay? Yoksa üç yüz ile dokuz yüzü toplamak mı daha kolay? Tabii ki üç yüz ile dokuz yüz, sonu sıfır olan sayıları her zaman toplamak daha kolaydır. Küsuratı yoktur çünkü.
Bunun cevabı da dokuz yüz olacak. Bakın bizim tahminimiz dokuz yüz. Peki normalde gerçek sonuç ne? üç yüz kırk iki ile beş yüz seksen altıyı biz alt alta topladığımızda dokuz yüz yirmi sekiz çıkıyor. Gördüğünüz gibi e, bayağı bir yaklaşmışız. Ha, arada yirmi sekiz liralık bir fark var ama e, çok da e, büyük bir fark değil bu arkadaşlar. Gerçek sonuca bayağı yakın bir değer bulmuşuz. Ha, biz isteseydik onluğa yuvarlayarak da tahmin yapabilirdik. Mesela bakın hemen onu yapalım. üç yüz kırk ikiyi en yakın onluğa yuvarladığınızda üç yüz kırk olur. beş yüz seksen altıyı da en yakın onluğa yuvarladığınızda, bakın şuraya onluk yazalım. Şu yüzlüğü buraya geri yazalım ki ikisinin farkını görün. Yüzle yuvarladığımızda neydi? üç yüz ile altı yüzdü değil mi arkadaşlar? Toplam dokuz yüz yapıyordu bu tahminimiz. Onluğa yuvarlayarak tahminimizi yapalım. Bu da beş yüz doksan olacak. Topladığımızda dokuz yüz otuz. Bakın yüzlükte dokuz yüz çıktı. Onluğa yuvarladığımızda tahminimiz dokuz yüz otuz çıktı. Bakın gerçek sonuç dokuz yüz yirmi sekiz. Ne kadar yaklaştık? Onluğa yuvarlama yaptığınızda, onluğa yuvarlama daha küçük bir yuvarlama olduğu için, daha detaylı bir yuvarlama olduğu için tahmininize daha çok yaklaşmanızı sağlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela onluğa yuvarlamadaki sayılara bakın. Hemen maviyle bakın gösterelim. Mesela yüzlüğe yuvarladığınız sayılara bakın. Onluğa yuvarladığınız sayılara bakın. üç yüz ile altı yüzü toplamak mı sizce daha kolay? üç yüz kırk ile beş yüz doksanı toplamak mı daha kolay? Tabii zihinden anlatmaya çalıştım. Zihinden burada yazarak anlatıyoruz ama bu işlemleri aklınızdan yaptığınızı bir an düşünün. Hangisi? Tabii ki yüzde yuvarlamak daha kolay. Ama yok ben daha yakın bir değer tahmin etmek istiyorum diyorsanız da onluğa yuvarlamayı tercih edersiniz. Tamamen seçim size kalmış arkadaşlar. Ama sorularda bize genelde onluğa ya da yüzlüğe ya da binliğe yuvarla diyor arkadaşlar. Peki demezse ne olacak? Bakın genellikle iki basamaklı sayılar, iki basamaklı sayılar e, onun katlarına daha yakın olduğu için arkadaşlar en yakın onluğa, üç basamaklı sayılar ise genelde yüzlüğe yuvarlanır. Şart mı? Değil. Sorularda size üç basamaklı bir sayı verip de onluğa yuvarlamanız da istenebilir. O yüzden sorulara bakmanız iyi olur. Örneklerimizi inceleyelim. Bakın bize ne diyor? Sonuçlarını en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ediniz diyor.
iki yüz altmış üç artı beş yüz seksen sekiz işlemini, bakın işlemini yapın demiyor, tahmin edin diyor. Onluğa yuvarlayacağız. iki yüz altmış üçü en yakın onluğa yuvarladığımızda iki yüz altmış oluyor. dört yüz seksen sekizi en yakın onluğa yuvarladığımızda dört yüz doksan oluyor arkadaşlar. Arada toplama işlemi olduğu için iki yüz altmış ile dört yüz doksanı topladığımızda tahminimiz yedi yüz elli demektir. Bakın onluğa yuvarlayarak tahmin ettim. Şimdi de bakın altındaki örnekte ise binliğe yuvarlayarak, en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin edin diyor. Ama bu sefer dikkat, çıkarma işlemi var. Sakın ezbere toplama yapmayın arkadaşlar. on yedi bin altı yüz kırk dokuzdan on iki bin üç yüz yetmiş altıyı çıkarmamız isteniyor. Hemen ikisini de yuvarlayalım. on yedi bin altı yüz kırk dokuzu en yakın binliğe yuvarladığımızda on sekiz bin olur. Detaylı anlatmıyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda yuvarlamayı anlatmıştık. O yüzden sebebini açıklamıyorum burada. on iki bin üç yüz yetmiş altıda en yakın binliğe yuvarladığımızda on iki bin oluyor arkadaşlar. Arada çıkarma olduğu için on sekiz binden on iki bini çıkarttığımızda bakın tahminimiz altı bin oluyor. Hemen sıra sendeleri yapalım. Evet. İlk sıra sendemizde ne diyor? En yakın onluğa yuvarlayarak, arada çıkarma var, dikkat. yedi yüz kırk yediyi en yakın onluğa yuvarladığımızda yedi yüz ellidir arkadaşlar. beş yüz seksen üçü en yakın onluğa yuvarladığımızda da beş yüz seksendir arkadaşlar. Peki arada ne var? Çıkarma var. Peki cevabımız ne olacak? İster aklınızdan çıkarın, ister alt alta çıkarın. Eğer emin olamıyorsanız muhakkak arkadaşlar tembellik yapmayın. Alt alta çıkarın. Cevabımız yüz yetmiş olacak. Evet, bir sonraki sorumuza hemen bakalım. dört bin iki yüz elli dört ile üç bin beş yüz altmış iki toplamamız isteniyor ama nasıl? En yakın yüzde yuvarlayarak tahmin edil-, edilmemiz isteniyor. Yüzde yuvarlayacağız. dört bin iki yüz elli dört, yüz yüz düşündüğümüzde iki yüz elli dört, iki yüz ile üç yüz arasında kime daha yakın? elliyi geçtiği için üç yüze daha yakın. Yani dört bin üç yüz olacak bu yüzde yuvarlanmış hali. Bunun yüzlüğe yuvarlanmış hali arkadaşlar üç bin altı yüz olacak.
Arada ne var? Toplama var. Elde pek gelmediği için yan yana toplayabiliriz. Zihnimizden toplamamız daha kolay. Bakın yukarıdaki çıkarmayı niye alt alta yaptım? Çünkü beşten, şurada beşten sekiz çıkmıyordu ya. Burada belki yanılabilirsiniz diye. Siz yine de ne olur ne olmaz arkadaşlar. Alt alta yapın, işiniz garanti olsun. Peki. dört bin üç yüz ile üç bin altı yüzü topladığımızda yedi bin dokuz yüz eder. Ve son örnek. En yakın binliğe yuvarlayarak tahmin edin diyor. on altı bin iki yüz seksen üç. on altı bin ile on yedi bin arasında kime daha yakın? on altı bine daha yakın. Artı otuz altı bin dokuz yüz doksan yedi, otuz altı bin ile otuz yedi bin arasında otuz yedi bine daha yakın. Topladığımızda bakın nasıl topluyor. İkisi de binlik. on altı bin burada var. otuz yedi bin de burada var. on altı ile otuz yedi topladığınızda elli üç yapar. O zaman cevap elli üç bin olacak demektir arkadaşlar. Evet. Yuvarlama da bu şekilde. Pardon, tahmin bu şekilde. Tahmin yaparken arkadaşlar yuvarlamayı kullanıyoruz. Bir dahaki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.